Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Aşamalı da kasacağız. Ben çok az kasmış olabilirim. Maça girdik. Alabilir miyiz? Alabilir miyiz şunu? Abicim bıçaklarını ne alacaksın alt tarafı uzağa. Öldüm. Öldüm. Hadi hadi yenelim. Akşam akşam video çekiyorum. Oyun oynuyordum, çekeyim dedim. Video çekeyim dedim. Tam, tam vaktinde hem de. Ah, bu turu kaybettik. on dakika olabilir video. Abi, abi sen git. Arkadaşlar ismimi öyle göründüğüne bakmayın. Benim ismim öyle değil. Hiçbir şey görmediniz. İsmimle alakalı hiçbir şey görmediniz. İsmimle alakalı hiçbir şey görmediniz. İsmimle alakalı hiçbir şey görmediniz dedim işte. Mesela anne. Ama hiçbir şey duymadınız. Görmezler. Silin bunu. Bir şeye bakmam lazım. Tamam baktım. Bir şey daha bakayım. Abi ne ara iki dakika oldu yalnız. Ne ara iki dakika? İsmime bakmayın, ismim yok. Ben isim, sizin bakın ismim. İsmim O O yürüyorum. İsmim O O yürüyorum yollarda. Ay ay ay. Ölmüyorsun. Bir şey görmediniz. Tamam. Bir şey gördünüz. Oha dik geldi, dik geldi, dik geldi. Dikin hiperi mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Evet, dikin hiperi var. Ya normal vuruşta ölmediğini biliyormuştunuz. Şey oldu. Tikinin ultisi doldu. Ama hiçbir şeye yaramadı.
İsmimle alakalı hiçbir şey göremez. Taş madeni. Taşım. Taşımcılık. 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 Taşımacılık. Baba pro. Uzak geldi. Baba pro, baba pro, baba pro. Normalde ben elmaslara kadar kasmıştım arkadaşlar. Öncekinde mi ne? Evet, bu hızlı şey. Abi şu hızlı şey hiç sevmiyorum ya. Şu hızlı şeyi sevmiyorum. Ay, iyisini buldum ben. Yok, iyisini bulamamışım. Zamanında yetişemedim. İsmimle alakalı hiçbir şey görmeyeceksiniz. Abi ne ara beş dakika oldu. Böyle bir şey yok. Böyle bir rezalet yok. Baba Provati. Arkadaşlar bakın üç tane max seviyem var. iki tane hiperlim var. üç tane de on seviyeliğim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane de dokuz seviyeliğim var. dokuz, dokuz. Al sana dokuz. dokuz, dokuz, dokuz. Oo, yendik, yendik, yendik. Soldaki adam bu da pro pro pro. Pro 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 pro. Ne hızlandırılmış mı? Hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Hayır, hızlandırılmış. Hayır, hızlandırılmış olan. Aa, böyle bir şey yok. Ya ben bu videoyu gümüş iki ulaşmadan bitirmem abi. Ben bu videoyu gümüş üç ya da iki kadar ulaşmadan bitirmem. Sözüm bu kadar.
Alo. Bende Crow var. Yani ben, anladınız mı? Bende Crow olduğu için onda da Crow var. Hem de aynı kostüm, hem de aynı şey. Ama aynı, aynı ustalıkta değiliz. Şey, ustalık. Ustalığı desem. Karakterin ustalığı işte. Anladınız. What's your... Ay baby. What's baby? Onun kasasını seksen beş indirmiş. Hem de birkaç vuruşta. Abi o zaman ultiyle ne kadar indireceğimi düşünemiyorum, düşünemiyorum ha. Şaka şaka düşünebiliyorum. Benim var ya, düşünebiliyorum. Abi yedi canlı nasıl kurtulamıyorum? Ay! Kurtulamamış. Yedi canlı kurtuldum dedim, kurtulamamış. Mış. Ne? Şöyle indir. Git. Arkadaşlar kelebek bacağıma kondu. Evdeki kelebek bacağıma kondu. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. O abi hepsi buradan. Hı? Ama orayı boş bıraktılar. Yuhu. Ben kasayı korumuyorum abi. Ben <laughs> yok, koruyorum tabii. Neden korumuyorum? Kasayı çok iyi korudum ha. Şu ana kadar bir canım bile uzanmadı. Hepsini tek başıma yaptım denilemez. Çünkü tek başıma yaptım. Nasıl da çıkıyordum. Yendik. Ya son vuruşu yapalım mı? Yüzde beş canım kaldı. Ben size derim arkadaşlar. Ben gümüş ikiye ulaşmadan bu videoyu evet. Lan içimde sandım ki. Tamam.
Seçelim. Anne. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakikanızı rica ediyorum. Arkadaşlar tamam devam ediyoruz. Search Bubble Feature. Aa! Neyse ultim var. Arkadaşlar ultimi kullanacağım. Hatta ettim demeyin. Nasıl arasından geç. O an sektirerek gol atsaydım ben. Aha! Nasıl ya ölmedi? O nasıl ölmedi? Lan kalkan mı açtı? Ama ama şey kalkan açmaz. Kalkan açmaz. Şansı. Ben intikamımı intikamımı almayayım sizce? Alırım mı? Videoda intikamını alacağım. dört x sıfır alacakmışım. Ama ben bu videoya gümüş ikiye ulaşmadan bitirmem. Arkadaşlar ben son maç kala sizi neyse son maç daha sizde son bir maç sonra video bitiyor.
O seni yakmıyor mu şimdi? Ha?
Yapmıyor. Yapmasaydı. Devam ediyoruz. Bu son maçı kazanırsak kazanırsak
<laughs> Ne izliyorsun? Tamam.
kazanırsak kazan.
Bakayım.
Hadi kazan kazan. Neyle kazanabiliriz? Hadi kazanalım. Hadi kazanalım. Hadi kazanalım.
İnşallah kazanırız. Ben orada bir tane adam var. İnşallah kazanırız. İnşallah kazanırız. Ya neden bir şey olmaz.
Vallahi kazanıyorum. Ne değişik aile var.
Ne?
Ne değişik aile.
Tamam işte hepsi ayrı bir vaka.
Evlendiğimiz insan olur mu?
Ama çok seviyorlar biliyor musun?
Nasıl samimi? İyi bir çocuk.
Sırık önde falan. Bayağı pra- şey.
O restoranda kasayı verdiler ya bana. Abi gel diyor muhakkak.
Evet. Evet çok şeyler ben.
Arkadaşlar kazanıyoruz.
Arkadaşlar kazanıyoruz.
Onlar
<clears throat> Hadi arkadaşlar kazanıyoruz.
ve kazandık. İki geçtik.
Hadi kapat.
Bu video buradan bu kadar. Şeyimizi de açtık. Görüşürüz. Bay bay ve like atıp abone olmayı unutmayın.